Merhaba arkadaşlar, ben İsmail Horazgil. Türkiye'nin ilk ve tek boya kanalına hoş geldiniz. Bugünkü atacağımız R A L kodumuz yedi bin on altı antrasit gri arkadaşlar. Boyayacağımız malzemeler cam balkon malzemesi altı elli uzunluğunda. Bugün onların güzel bir videosunu yapacağız arkadaşlar. Siz de beğenmeyi unutmayın. Haydi videoya geçelim arkadaşlar. Boyayacağımız malzemeler bunlar arkadaşlar. Cam balkon kasası, cam balkon fitili ve bir de duvar profili var arkadaşlar. Bugün onları boyayacağız. Önce güzelce fosfatla temizledik ve şu an askıya asılıyor. Askıya astıktan sonra da ateşle güzelce bir temizlik yapacağız. Ve ardından yedi bin on altı antrasit gri parlağa boyayacağız arkadaşlar. Malzemelerimizi astık arkadaşlar ve şimdi ateşle temizliğimize başlayacağız. Malzemelerimizi ateşle temizledik arkadaşlar ve malzemeler soğudu ve şu an boyaya başladık. R A L kodumuz yedi bin on altı antrasit gri parlak atıyoruz arkadaşlar. Bundan önce de yedi bin on altı mat atmıştık. Onları fırına yerleştirdik. Ve şimdi bunları boyadıktan sonra bunları da fırına yerleştireceğiz. Ve arkasından mat siyah atacağız arkadaşlar. Bir de tekstüre siyah atacağız. Bugün böyle devam edeceğiz arkadaşlar. Şöyle az daha yakından çekeyim. Boyanın çıktığını siz de görün. Toz boya atıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde hepsini boyayacağız arkadaşlar. Boyayı bitirdik arkadaşlar ve şimdi fırına yerleştireceğiz malzemeleri. altı elli uzunluğundaydı. Şu an ayarlarını yaptık ve şu an fırının içine yerleştireceğiz. Fırının içinde de yedi bin on altı mat var arkadaşlar. Şimdi parlakları da yanına koyacağız ve hep birlikte ikisini pişireceğiz ve arkasına da mat siyah gideceğiz arkadaşlar. Şu an yerleştirme işlemi başladı. Bu şekilde hassas ve dikkat ederek yerleştiriyoruz arkadaşlar.
Yerleştirme işlemini bitirdik arkadaşlar ve fırının kapılarını kapatıyoruz. Arkaya masya geçeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yedi bin on altı parlak ve yedi bin on altı matlar şu an fırından çıkıyor. Şöyle biraz sıcak, geriden duralım. Soğusun, hep birlikte boyamıza bakalım arkadaşlar. Şöyle geriden hepsi cam gibi çıkmış maşallah. on numara beş yıldız. Malzemelerimiz çıktı arkadaşlar ve soğudu. Şöyle yakından bir bakalım. Bunlar cam balkon malzemeleri yedi bin on altı parlak arkadaşlar. Şöyle on numara beş yıldız. Bir de öbür tarafa bakalım. Ve bir de buradan bakalım. Şöyle on numara beş yıldız arkadaşlar. Bir de matlara bakalım. Şöyle matlar da harika gözüküyor arkadaşlar. Bu parlak. Şöyle. Bu da mat. Matlar da harika. Şöyle göstereyim. Ve bugünkü videonun da sonuna geldim arkadaşlar. Umarım yaptığım videoyu beğenirsiniz. Kanalımıza abone değilseniz abone olun. Bir sonraki videoda görüşürüz.